Merhabalar değerli Iğdır halkı. Hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten kimsenin ayrımsızın, bütün diller olsun, ırklar olsun, cinsiyet olsun, kimseyi ayrımsızın herkese eşit temelde, eşit haklara sahip olma yönünden bunların göstergesidir. Bu insanlık anıtının sembolü açılışta tüm halkımıza hayırlı olsun diyorum. Eşitliğe, kardeşe, barışa simgesi olsun. Hepinize teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Evet, değerli dostlar, Necla Başkan'ın da ifade ettiği gibi 1948 yılının 10 Aralık'ında İnsan Hakları Haftası olarak bugün belirlenmiştir. Ne yazık ki 48'den bu tarafa geçen süre içinde insan hakları ihlalleri gerileyeceğine tam tersine katmerleşerek bugüne kadar gelmiştir. Bugün dünyada bir insanlık sorunu haline gelmiştir. Bir insanın doğuştan sahip olduğu haklardan yoksun bırakılmanın birçok faktörü var ama en temel bir iki tanesini söylersek insanlığın bugün yaşadığı tabloyu herkesin vicdanlarına bırakıyoruz. Bir insanın doğuştan beslenme hakkı, ifade hakkı, konuşma hakkı, suya erişim, gıdaya erişim, sağlığa erişim hakkı vardır. Heykelimizin kadın olmasının da çok özgün bir anlamı var. Bugün toplumsallığın başlangıcı kadın üzerinde inşa edilmişken geldiğimiz noktada kadın yok sayılmıştır. Emperyal savaşların mağduru kadındır. Çocuklarına bakamayan, annelik yapamayan mağdure kadındır. Bugün bile Orta Doğu'da, Rojava'da, dünyanın birçok ülkesinde, Latin Amerika'da bile hala kadınlar yoksulluğun en deriniyle karşı karşıyadır. Dolayısıyla bizlerin de bunda, yönetim erkinin de bunda payı var. Yönetim erkidir. Yani vicdanı bırakıp cüzdana mahkum olanlardır. Ben uzatmak istemiyorum. Durum vahimdir. Bulunduğumuz her yerde herkesin toplumsal düşünmesi gerekiyor. Bu da toplumsal bir anıttır. Katıldığınız için teşekkür ederiz anıtımızı. Şimdi kadın arkadaşlar açsınlar çünkü simge onlara ait. Dünyada insan hakları ihlallerinin sona ermesi umut ve dileğiyle.